Test altmış beş soru bire bakıyoruz. A B C ve D C eşkenar üçgen. Yani A B kenarı, B C kenarı ve A C kenarı eşit. D C eşkenar üçgen olduğu için D C, C E ve D E kenarları eşit. Bakın buradaki açı altmış derece, buradaki açı altmış derece. Şuradaki açıya B dersek arkadaşlar D B C üçgeni ile A C E üçgeni eş üçgenlerdir. Sonuçta birer açıları ortak. Bakın kenarları bağlayan, açıları bağlayan kenarlara baktığımız zaman eş üçgenler. Dolayısıyla burada bakın çift çizgiyi gören açıya C dersek burada da çift çizgiyi gören açıya C diyeceğiz. Dolayısıyla şuradaki açı ne olacaktır? altmış eksi C. A açısının altmış derece olduğunu biliyoruz. Ters açılardan burası da alfa olacak olursa A B F üçgenin açıları toplamından bakın altmış artı C, burası altmış eksi C artı alfa eşittir yüz seksen diyecek olursak C açısı altmış derece gelecektir. Doğru seçenek.